Bir şey mi oldu?
Yok yok.
Ben bunları getireyim.
O gelen toprakların saksısını bulduğu yerdeyiz.
Yüzde otuzu perlit olan toprak.
Evet.
Ha, yeter mi? yirmi santime gerek yok diyorsun.
Değil mi?
Tamam. Ek olarak karıştırma oranı tavsiye eden üç parça tortu toprak, bir parça perlit, bir parça gübre.
Parça.
Hepsini bir anda veya doğru. Bu da ne bu, don gibi bir şey.
Bu torba gibi. <laughs> Torba gibi. File poşet gibi.
File poşet gibi, evet. Acaba bir işe yarar mı?
Ama
Çok güzeller.
<laughs> güzelmiş bu.
Bakınız.
Stars.
Ay, midem düşüyordu.
Miden nereye düşecek?
Yandı.
Kestane, gürgen, palamut.
Aslında biraz bir alttan müzik çalsa iyi olmaz mı?
Tamam. Kestane, gürgen, palamut. Yani biz duyu, duyarsak yayında çok olur ama bizim duymayacağımız yayının duyacağı şekilde açabiliriz.
Olur.
Hmm.
Doğru gibi.
Hmm.
Burhan hoş geldin ve tam beş izleyicin. Hepiniz hoş geldiniz. Hemen geliyorum ben şimdi.
Tamam bebişim. Beş kişiyle nasıl geldin Burhan? Ne dediğinizi hiç anlamıyorum. O ne demek ya? C S mi oynadınız siz? Bir ara ben de oynayacağım da sizinle oynamak istiyorum ama.
Ne oynayacağız?
C S.
Sen oynuyor musun?
Ya.
Ha. Oo. Kestane, gürgen, palamut. Aşağı düşmeden.
<laughs> Ay, bowling topu gibi oradan oraya gidip geliyor.
<laughs>
Of.
Ya sen niye kendine böyle şeyler söylüyorsun sürekli?
Ama öyle gözüküyor. Baksana orada. <laughs> Kocaman bir şey geçiyor.
Alerjin yoksa takma demiş eldiven. Tamam, alerjim yok. Sadece tırnaklardan gitmiyor ya, o yüzden biraz zor gidiyor. Aşu kuşko K G K G kilogram.
Ben miyim? <laughs>
<laughs> Kilogram.
Orada bir şey var ya böyle kilo gibi.
Kilogram.
<laughs> Ne o, hareket et.
Kaç kilogram bu?
Hani sana alışıktık da abla.
Ay. <laughs> Teşekkür
O ne? <laughs>
Teşekkürler Burak.
Ben bunları getirip şimdi. Babam arıyor.
Aç bakalım.
Alo. Alo. Babacığım. Ya Allah.
Tamam.
Ya Allah. Hı, sen oradan ayarını yap, ben tutuyorum.
O halleder. Büyümezlerse de büyüğünü alıp koyup değiştirip bak büyümüşler diye beni sevindirir.
<laughs> Hazırını alıp böyle çıkmış domates böyle.
<laughs> Evet. Bir de bitki besinim de var. Bitki besinini şu an koyayım mı? Yoksa daha sonra mı ekleyeyim onu sularken? Six pack yaparmış. <laughs> Keşke ya.
Bizi dövüyorlarmış. <laughs> Camı tıklatıyor gece vakti.
Biber dayanıklı, evet. Protein tozu dökelim. Şimdi six pack, protein tozu falan burada acaba laf atılan birisi mi var?
Ben mi?
<laughs>
Yahu. Benim six pack'im olup olmadığını kimse bilemez ki. Belki var.
Abdominal kasların var. Evet, o da rectus abdominalis.
Tabii.
O kaslar var orada.
Olmasa zaten duramam dikine.
Dur, <laughs> dikine duramam.
Böyle düşerim. <laughs>
<laughs> Altında. Tabii göbeğin altında onlar var. Neden olmasın ki?
Aynen öyle.
<laughs> Olmasa duramazmış zaten.
Ve ben e, kaslarımla değil, e, bahçe becerilerimle ön planda olmayı tercih eden bir bireyim. Benim kadar göbekli olup benim kadar sıkı karın kası olan azdır yani. Değil midir? Azdır tabii.
İşin kötüsü benim de rüyamda kilo almaktan böyle yemekten göbeğim çıkmıştı. O çok fenaydı.
Evet ya. Normal. Olacak. Bu gidişle olacak.
O kadar mı yiyorum ben?
E, kızım benimle aynı yiyorsun. Benden daha hızlı yiyorsun.
Evet.
Evet.
Ama ben ayağa kalkıyorum.
Aman kaç kalori yakacaksın ayağa kalkıp da. Öyle kalori yakılmıyor bak. Bütün gün yaktığın kalori ayakta dört yüz kalori.
Neymiş? Kedim için işte. Ay dur. Birazını kaçırdım.
Gitmedi. Allah. Heh, tamam. Yani yağ yakamıyorsun yürüyerek.
<laughs> Bence ben yürüyerek yakacağım kaloriyi, konuşarak da yakarım.
Yakarsın doğru. Doğru.
<laughs> Bakın onaylandı. Koyalım mı yenisini?
Koyalım.
<laughs>
<laughs>
Duracaksan.
Yoruldum ya ben.
Ama çok eğildin, kalktın, oturdun, ettin. Ne yapacağız? Biraz daha devam edelim.
E bunu nasıl yapacaksın orada şimdi? Öyle koyuyorsun direkt de nasıl olacak?
Kısa kaldı.
Evet.
Normal poşet koyalım o zaman.
Mustafa hoş geldin aramıza.
<laughs> Daha önce.
Mustafa takibi bıraktı. <laughs>
Yani ne yaptığımız belli, görünüyor.
Ha, neden beğenmedi ki bizi acaba? Mustafa'ya ben alındım.
<laughs>
Son dönemlerde çekilmiş western filmi.
Var, hiç bilmiyorum. Olsaydı gerçi bile izlerdik.
Ya benim en son izlediğim şeydi. Tarantino'nun Git buradan.
Bacanın içine gitti.
Ay orada şey mi yapıyorlar acaba ya?
Ay oy bak yine orada, dikkat et. Uzakta şu an ama gider ya herhalde.
İnşallah.
Şu an yukarıda git, gitti.
Kuş kadar.
Ay gitmedi mi?
Gitmedi. Allah. Heh, tamam.
Gitti mi?
Gitti gibi.
Canavar arı.
Serçe kadar arı ya.
Ya <laughs>
<laughs> Şimdi kendi görüntümü görüyorum orada.
ya o ne biliyor musun? Yani iki parmak büyüklüğünde bir arı aslında. Ve her gün bir kere dadanıyor.
Eşek arısı büyük ihtimalle de. Ne türü bilmiyoruz.
Evet.
Ama karımı kurtardım. Ne dediğinizi hiç anlamıyorum. O ne demek ya? Bu Nicolas Cage bir ara çok borca morca giriyor, tamam mı?
Hmm.
Aynen. Batıyor artık, ne yapıyorsa, kumar mumar ne yapıyorsa bütün parasını batırıyor. Ondan sonra da son beş yıldır bulduğu her yapımı kabul eden bir adam haline gelmiş.
Aa.
Mesele o yani. Karışım hazırlayacağım.
Burhan sen daha önce domates ektin mi? Şimdi ben de ekmedim diyeceğim bir şey olması gerekiyordu ama. Kadınlar patates çuvalı değildir. İşte bu da bir alınganlık örneğiydi. Arada yapmak lazım. Diyecekler ki adam orada canıyla cebelleşiyor, sen ne anlatıyorsun diye.
<laughs>
<laughs> Ben konuşmaya devam ediyorum kendi kendime. Alma. Printer bana eldiven takma dedi, gitti mahvoldu. <laughs> Ben tırnaklarımı şey bozmuş oldum.
Ya. Ben Kübra'nın yayınlarına hamal olarak <laughs> katılıyorum.
Oğlum ne yaşıyoruz? Ay güneşe gözüm gitti. Wow. Burada müthiş bir şeyler oluyormuş. <laughs> Ben de oturuyorum. <laughs> Arabamı geçti diye bakıyorum.
Hamalımla bir gün.
Bu arada
<laughs> Vlog. Bu düzene dur demeyelim mi? Demeyelim ya. Ne yapalım? Riske de girmeyelim şimdi.
<laughs> Neresi?
Erkekler kapatılırsa bu toprağı kim dökecek?
<laughs>
Bu hasatı kim alacak?
Ben Beyza'nın neyi oluyorum?
Eniştesi olur.
Ben çok şey bir enişteyim. Muhafazakar bir enişteyim ona göre.
Beyza'nın indirimleri kovalayarak böyle bak şu indirimde alalım diye diye aldığımız işte rujlar, basit şeyler vardı. Bak Burhan geldi hemen. Ay yine mi arı geldi?
Bu şey değil mi ya böyle dilimi bastırdı.
Abeslang evet.
Ha. Kendime yapacağım yayından sonra.
<laughs> Niye?
<laughs> Ha, yetişkinlere yapılmıyor bu.
Yapalım, çocukken yapılıyor.
Çocukken yapılıyor.
İşte sen çocuk doktorsun ya.
Dilimizi kontrol edemediğimiz için çocukken.
<laughs> Evet.
Doğru. Yetişkin ve yap diyor, yapıyorsun.
<laughs>
Çocukken yapamıyorsun. Öyle öyle yapıyorsun. Tamam. Doğru. Ben de niye uzun zamandır görmüyorum? En son dişçiye gittiğimde yapmadı mesela. Onu bastırmadı. Değil mi?
Yok.
Yetişkinim diye.
Evet, bugün bizimle sohbet eden, aslında ekim konusunda bilgisi olup bize yardımcı olan, e, tüm arkadaşlarımıza, hem sohbetteki hem yeni takipçilerimize ben çok teşekkür ediyorum. Bugün bayağı eğlendim ben, e, birlikte bunları ekerken. E, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere tekrardan. E, iyi akşamlar hepinize artık. <laughs>